Marifet iltifata tabi derler. Boğazlıyanlı öğrenciler de iltifatı hak edecek bir projeyle gündeme geldiler. Kimsesiz, bakıma muhtaç yaşlıların evlerini ziyaret edip temizliklerini ve bakımlarını gönüllü olarak yapıyorlar. Zümrüt teyze tam on yedi yıldır evinde yalnız yaşıyor. Onun bu yalnızlığını Boğazlıyanlı öğrenciler bozdu. Üstelik hayırlı bir ziyaretle.
Ay ben de duygulandırdım oğlum, kurban olayım.
Nasıl, memnun musun kızlarımızın gelmesinden?
Hoş geldi, sefa geldi. Sizinle memnunum, onlardan da çok memnun oldum. Allah razı olsun.
He.
İşiniz rast gelsin. Ne diyeyim, il adamı. Allah razı olsun.
He, biz de
Devlet adamısınız da.
he.
Ne diyeyim?
Kızlarımız da bir evini temizlesin dedik.
İşiniz, işiniz gücünüz rast gelsin. Ya altı tane uşağım var.
Senden de senden de. Sağlığın sıhhatin nasıl? Sen iyisin.
Altı tane uşağım var. Hani yanımda kim var?
He. He.
Altı tane.
Altı tane uşak var, yalnızım diyorsun ha.
Evet. Evet, evet. Evet.
Sen bizim halamızsın.
Evet.
Boğazlıyan'da bak. Hala dedin mi her şey bitiyor. Sen bizim halamızsın bundan sonra.
Evet. İyi.
Geliriz inşallah.
Allah, Allah razı olsun. Böyle iyi, iyi icat etmişsiniz, iyi etmişsiniz bu işi de.
Aha.
Böyle bizim gibi düşkünlere bir şey yardım etsinler.
Yerine kesilecek mi?
Kesebilirsin. Şuraya kadar.
Allah Allah.
Yok, adını bilmek istedim sadece.
Allah razı olsun.
Ha, adını bilmek istedim yani.
<laughs> Allah razı olsun böyle adamlardan. on yedi sene dedim mi? Oldu ya elbim öleli.
Evet.
on yedi senede yalnız yaşıyorum.
Çocuklarım var.
Var Allah'a şükür altı tane üç oğlan üç kız var. Herkes hepsi bir.
Sürekli gelemiyorlar, ihtiyaçlar.
Bir tane zaydım var ha burada yakınımda, o da işini yapıyor. He.
Evet. E bugün misafirlerim var, öğrenciler geldiler.
Hoş geldi, sefa aldı. Geldiler, yardım ediyorlar işime.
Neler yapıyorlar mesela?
E, temizlik yapıyorlar. Gücümün yetmediğini yapıyorlar. Her, her şeye biz gücüm yetmiyor da cam siliyorlar, ev siliyorlar, görüyorlar. Bir şeyler yapıyorlar işte. Allah razı olsun. Sizlerden de onlardan da devletten de hepsinden.
Bunları yapan var mıydı daha önce?
Yok yok. Bundan önce bir şu Hamdi salmışmış. Yani buranın reisi. Dört kişi yine geldiydi. Böyle bayan geldiydi dört tane. Sizin gibiler yoktu.
Hamdi erzak salmışmış.
Peki öğrencilerin bu davranışını nasıl karşılıyorsun? Nasıl hani insanlar çocukları bile arada sırada uğrarken hiç tanımadınız.
İyiler ne bileyim ben vallahi dediğimden anlamıyorum. İyiler Allah'a şükür iş yapıyor kızlar, ne diyeyim. Bilemiyorum daha ne diyeyim, bir şey diyemiyorum.
Hem de kapını açan oldu böyle cıvıl cıvıl çocuklar.
Allah razı olsun, memnun oldum.
Benim adım Deniz, meslek lisesinde okuyorum. Biz e, yaşlılar, yaşlılara e, evini temizlemek için gidiyoruz. İhtiyaçlarını karşılıyoruz, evlerini temizliyoruz. E, onlarla sohbet ediyoruz gittiğimiz zaman. Her, her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz. E, biz Duran Eğerci Okul Müdürümüz e, kampanyayı o başlatmıştır. E, onun aracılığıyla evlere, yaşlılara yardıma gidiyoruz. Camlarını siliyoruz, evleri süpürüyoruz, siliyoruz, işte tozunu falan alıyoruz. Bulaşıklar falan varsa onları yıkıyoruz, yemeklerini yapıyoruz. Çok samimi davranıyorlar bize karşı. Dualar ediyorlar bize, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz falan diyorlar.
Ha, kerime verdin. Ha, çok yaşa kızım, çok yaşa. Allah razı olsun. Çok yaşa kızım, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Ha, benim Ceyda torunum bu. Ceyda. Şu oğlumun kızı.
Nasılsın teyzeciğim?
İyiyim Allah'a şükür, size duacıyım.
Bize dualarınız lazım zaten. Biz onlar için geliyoruz.
Hadi dua ederim, hepinize yaparım, hepinize dua ederim.
Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin.
Amin amin. Sen bize bol bol dua et de şu okulu bitirek.
Allah. İnşallah, inşallah kurban oldum. Bitirirsiniz inşallah. Yakında hiç kimse yok, bir tane oğlum var, daha o geliyor işte.
Allah razı olsun. Hiç gelmeyenler de var.
He. E gurbetteler.
Bahçem güzel. Gelin çayını da içeriz.
İnşallah, inşallah.
Otururuz inşallah.
İnşallah.
Ben Duran Eğerci. Boğazlıyan Necmettin Yıldız Mesleki ve Teknik Eğitim Merkezi Müdürüyüm. Proje öğretmen arkadaşlarımızla toplantılarımızda ve özel sohbetlerimizde ortaya çıkan bir proje. Yani biz bunu okul olarak destekliyoruz, yani benimsedik, güzel olacağını düşünerek kalkıştık. Halktan da olumlu tepkiler alıyoruz. Projenin içeriği yaşlılar özellikle, yani bizim yaşlılarımız diyerek yola çıktık işte. Şu anda üçüncü ailemizi, üçüncü yaşlımızı edinmiş durumdayız bugün. Yani bunların duruma göre ziyaret ettiğimizde bazen buzdolabının boş olduğunu görüyoruz. O buzdolabını dolduruyoruz. Bu tamamen okul personelinin kendi yarattığı bir fon tarafından karşılanıyor. Temizlikleri yapılıyor. Yaşlıların gönülleri alınıyor, işte bir sohbet ortamı yaratılıyor. Bundan önce ziyaret ettiğimiz bir Veli amcamız vardı. Belki de yıllardır evinde bir insan sesi duyulmadıydı. Yani çok memnun oldu. Yani özel röportajımızda falan, özel sohbetimizde. Yani çok duygulandı.
Olumlu tepkiler alıyoruz.
Okulda toplantımızda birkaç hocamız bunu öne sürdü. Bizim de onayımıza gitti, hoşumuza gitti. Bu şekilde onaylayıp başlattık. Gönüllülüğe esas, zorlama yok. Tamamen ihtiyaca binaen. E, tespit ettiğimiz yaşlılardan gidiyoruz evine, temizliğimizi yapıyoruz, bakımını yapıyoruz. Daha başka ihtiyacı söz konusuysa onu yapıyoruz. Sobası temizlenecekse işte sobasını çırpıyoruz. Odunu taşınacaksa odununu taşıyoruz. Kömürü taşınacaksa onu taşıyoruz. Bahçesi bellenecekse onu belliyoruz. Mevsimin, zamanın ihtiyacına bağlı tüm ihtiyacını yapıyoruz.
Okulun ismini biliyoruz.